Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Siirt'te onun yaşamında Kur'an'ın yeri malum sözlerine C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sert yanıt verdi. yedi Haziran akşamı morali bozulacak, yaptığı her konuşma demokrasiye zarar veriyor dedi. Partisinin Ardahan ve Iğdır mitingleri için dün özel uçakla Ankara'dan Kars'a giden Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın "Ben Kur'an'la büyüdüm, Kur'an'la yaşıyorum, kendi şahsında Kur'an'ın yerinin ne olduğu malum" şeklindeki sözlerine de cevap verdi. Kılıçdaroğlu yaptığı her konuşma demokrasiye zarar veriyor, konuşmalara şeref ve namus kavramını anlatarak başlarsa iyi olur. İktidar uğruna namustan ve şereften vazgeçenlerin Cumhurbaşkanlığı yapma hakkı yoktur. Hiç kimseyi örnek almıyorsa Abdullah Gül'ü alsın dedi. Kılıçdaroğlu seçim öncesi provokasyon duyumları da aldıklarını söylerken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yedi Haziran gecesi moralinin bozulacağını belirtti.